Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün anneannemin sıkmalarından, Ayten anneannemin sıkmalarından atıyoruz arkadaşlar.
He.
Yarın pikniğe gidilecek. Piknikte dürüm yapılacak. O yüzden bugün büyük sıkma atıyoruz.
Evet.
Evet şöyle. Şimdi küçük sıkma atmaya başladık. Küçük bazlama. Evet. Ayten teyze, hamuru mayaladınız mı acaba?
Mayaladım.
Mayaladınız. Çok güzel.
Çok güzel, evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ayten teyzenin, Ayten anneannenin puf puf kabaran bazlaması çok güzel bence. Şuna bakın yani burada köy havası gibi bir şey var yani çok güzel. Şöyle bezemizi göstereyim. Bu karışımı nasıl yaptınız acaba?
Ve
Bu karışımı nasıl yaptınız?
nasıl yaptım?
Evet.
Soğan doğradım, kavurdum. Soğan kavrulduk yere maydanozu doğradım. Maydanozu çökeleğe koydum. Ağırdı biber attım.
Biber var içinde.
Biber var, kırmızı biber.
Ha.
Öyle yaptım işte.
Hiç biber görünmüyor.
Ya işte iyi ya git.
Ha, toz biber.
Hı, tabii tabii.
Toz biber.
Acı, acı süs biberi.
Acı süs biberi hem de çok güzel.
Kimyon.
Kimyon.
Çok güzel olur.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımıza devam edecek. Hoşça kalın.
Güle güle.